Keşke benim de bir kardeşim olsaydı. Ben küçükken çok yalnızdım. Gerçi hala öyle de.
Hayrola Ufuk?
Nereden anladınız Kerem Bey benim olduğumu?
Allah çevremdeki tek kösele ayakkabı giyen sen.
Yakınlaşabilirler.
Nasıl yani?
Ne bileyim, yaşanan her iyi hikayede bir tane kötü vardır.
Kerem, sen bu hikayenin kötü çocuğusun. Senden daha fazlasını beklemek saçmalık olur zaten.
Ulan Ufuk. Ulan Ufuk var ya, yemin ederim sen burada harcanıyorsun.
Sağ olun Kerem Bey.
Ama tabii şu an başına iş açtın. Bak, senden bir şey isteyeceğim. Bana kelepçe bulman lazım. Ama yarın sabah elimde olacak.
Kelepçeyi ne yapacaksınız?
Pardon?
Pardon.
Aynen. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.